Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, futbolcu dergilerimi tanıtacağım size. İki tane var. İlk önce hangisinden başlayalım? Ben o piti piti yapıyorum. O al ay o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Son dersimiz matematik. Arkadaşlar pembe olan çıktım. Ben şimdi buna başlıyorum. Bakın arkadaşlar. İlk kartımız Martin Ödegaard. Oh. Kendisi Arsenal'dadır. İyi. Bu Mbappe. Sevdiklerimden. Bu da Paris'tedir. Yani öyle bileyim. Şimdi arkadaşlar bu neymiş? Attila Szalai. Oo, seviyorum Fenerbahçe'de. Yok, sevmiyorum sevmiyorum. <laughs> Seviyorum dedim yanlışlıkla arkadaşlar. Kötü yani, ismi de kötü. Ben sevmiyorum. Fenerbahçe'de yine sevmiyorum. Orta sahaymış. Merkez orta saha. Ozan Tufan sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi bu neymiş? O kaleci Galatasaray'ın kaleci Iñaki Peña. O iyi, iyi. Tamam. Bu neymiş arkadaşlar? Şöyle göstereyim ben size. Gabriel Jesus. Uy, Jesus yani Jesus ne? Adil Ay, en sevmediğimden biri ya. Adil Rami çok kötü. Oo, Dembele. Kendisi Paris'tedir arkadaşlar. Mük mük. Oo, Wilfried Zaha da var arkadaşlar. Wilfried Zaha'yı da seviyorum. Zaten Galatasaray olduğu için çok seviyorum. Ne, bu neymiş? Ben White. Hı. Bunu da seviyorum ama hangi şeyde olduğunu bilmiyorum. Ha, Arsenal'daymış bu da arkadaşlar. Şurada gözüküyor bakın. Görüyorsunuz. Bu ne, neymiş? Aa, zaten şurada da varmış arkadaşlar. Bu neymiş? O Milan'daymış ve neymiş? Christian Pulisic. En sevdiğim. Yani seviyorum. En sevdiğim değil de seviyorum. Neymiş arkadaşlar? Koke. Bende bir tane daha kartı var bunun. Şurada arkadaşlar. Hmm. Koke'yi de seviyorum. Ben futbolu çok seviyorum. Arkadaşlar benim e, kanalıma hiç kimse abone olmuyor. Ve o kadar dergi yapıyorum video çekmek için. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum o yüzden. Ee, bu neymiş arkadaşlar?
Phil Foden. Phil Foden. Bunu da seviyorum. Bu kendisi şeydeydi ya. Manchester City miydi? Evet evet Manchester City. Bu Griezmann. Ay Griezmann. Ama sevmiyorum. Yani bu neymiş? Je Jeremy Doku gibi bir şey arkadaşlar. Bunu da sevmiyorum. Zaten bilmiyorum, tanımıyorum da. Jude Bellingham. Oo, bunu seviyorum. İyi oyuncu. Ama bu aralar biraz azıtmaya başlamıştı arkadaşlar. Hmm, Arkadaşlar Neymar. Bakın Neymar Junior. O da kendisi e, Hil Al Hilal'dadır. Çünkü orada yazıyor. Brezilya, Brezilya ne? E, Martin Ödegaard. Oo. Kendisini tanıtayım. Zaten şurada da göstereyim. Şurada da vardı. İlk başlarda. Göstereyim. Bakın. Hmm, bu da Kimmich. Bu da Ruben Neves. Arkadaşlar e, buralarına göstermeyeceğim. Çünkü zaman harcamak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar buna geçelim mi geçmeyelim mi? Şimdi eğer e, Şirin evet diyorsa geçeceğiz. Evet Can, evet geç geç. Arkadaşların daha da sana abone olur. Bence geç geç. Arkadaşlar e, Şirin bana diyor ki geç diyor. Ben de geçiyorum o zaman. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar burada da sadece de şurayı tanıtacağım. Burayı tanıtmayayım. Durun bir dakika arkadaşlar. Tanıtmayayım. Bakın arkadaşlar Haaland, sonra Van Dijk, Virgil van Dijk, sonra Tchouameni, o Tchouameni, sonra Casemiro, sonra ne varmış arkadaşlar? Hmm, yine Van Dijk, Virgil van Dijk. Sonra ne varmış arkadaşlar? Bunun ismini bilmiyorum. Oo, Luis Suarez. Bunu da seviyorum. Agüero. Agüero. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter bu videomuz. Size şeylerimi tanıttım. Futbol dergilerimi, futbolcu kartı dergilerimi. O zaman size bay bay.